Merhaba arkadaşlar, ben Küçük Oyuncu'dan Barışıncı. GTA San Andreas oynayacağız burada. Şu anda böyle görev falan değil. Takılalım istiyorum. İlk olarak bir suikastçının hayatı filmi geldi. Film çekeyim dedim. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, aynı adam skin. Şöyle gidelim. Suikastçı filmindeki sigara içen gençler. Şimdi ellerinde, bakın şunun elinde sigara var. Şunun elinde bira var. Geliyorum, sigara zarardır diyorum. Aa, dinlemiyorlar işte. Dinlemiyorsunuz değil mi? Sen bana babalık. Ondan sonra gel la. Sen çöpe takılmıştın salak. Neyse. Şimdi öncelikle bir tane motor çalmıştım. Polis motoru. Bir de güzel bir arabam var. Görevde kazandım. Hangisini veririm? Motor daha cix. Böyle dolaşalım istiyorum. Bir tane daha film gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Şöyle bir film yapmak istiyorum. Aslında suikastçı seri olacak arkadaşlar. Suikastçının serisinin diğer bölümleri gelecek mi? Gelecek. Başka seriler olacak mı? Olacak. Mesela suikastçı serisi 5 bölüm falan olacak. Birinci bölümünü yükledim YouTube'a. Suikastçı serisi bir 5 bölüm. Ondan sonra başka bir seri bir tane daha falan gelir. Daha gelmez belki. Mesela ne olabilir? Nasıl bir şey olsun böyle? Aksiyon olsun. Aksiyon düşünüyorum ben. Şu çizgiden çıkmamaya çalışacağım. Boğaz Köprüsü. Çizgide kimse çarpamaz. Şş, gel lan.
Oha, adamı kelleden vurdum. Vallahi. Adam arabanın içinde vurdum ha. Cam kırıldı mı? Oha, cam bile kırılmadı. Aha. Ve de polis takıldı. Miami. Tavukçuyu da soymak istiyorum. Tavukçu nerede? Yakınmışız. Şurayı işaretleyelim. Tamam, tavukçuya gidelim. Şu yoldan dönelim. Araba hurda oldu. Oha, şunun üstünden uçmama ramak kalmış ya. Niye uçmuyorsun arkadaşım? Uuu, arabaya bak. Uhu. Oha, adam far... Oha lan, cama bak. Aha, polis de var. Sus lan. Harekete gel. Oha. Aha, bu arabayı diyordum. İki tane var. Git la. Şşt. Ne yapıyorsun oğlum sen? Wow. Wow. Yavaş. Aa, yanarsın öyle. Yanmaz lan adam. İyi. Kaç lan. Aa, aa. Neydi? Lan niye kaçıyorsun araba? Oha. Kim ezdi lan? Oha. La bir tavuk yiyecektik ya. Şuna çıkarız mı? Çıkabiliyoruz mu? Ne Stargiz? Lan evin arkası yok. Ve wow. Ben de ambiyans güzel bir şey olacak zannedin.
Sesi gelmiyor olabilir arkadaşlar. Dur bir kontrol etmem lazım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şeye bakmıştım da. Lan. Neyse arkadaşlar, burada sonlandıralım. Kanka ne yapıyorsun? Ambulans görevi. Polis motorundayız, ambulans görevi. Rockstar ne yaptın lan sen? Adam ya yamada sorun var büyük ihtimalle. Dandik yama indirdim. Ama beğenebilirsiniz, her şeyim dandiktir. Bilgisayarım gibi. Şundan uçmazsam videoyu bitiremem diyecektim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ölüp bitireyim. Dur. Güzel bir çatışmayla. Kafadan geberdim ve görüşmek üzere arkadaşlar.